Rıza Efendi başına devlet kuşu kondu, devlet!
Ya neymiş o devlet kuşu?
He, bak nasıl merak ettin ama! Şu senin ufaklığın bir ablası varmış.
Evet.
İşte onu benim oğlan görmüş, çok beğenmiş. Geldi bana, baba bana bu kızı al dedi. Bak, Oktay bir şey isterse akan sular durur. Ne istemişse almışımdır ben.
Ya!
Tabii Oktay senin kızı isteyince, alırım ulan dedim senden kıymetli. Kısmet bu, kimin başına konacağı belli mi olur? Bak bu sefer de sana isabet etti. Şanslı adammışsın be! <laughs> Hanım! Hanım duydun mu, kızını alıyorum, kızını! Neyse? Yahu anlamadın mı? Ben koskoca Fehmi senin kızını alıyorum. Zil takıp oynaman lazım be adam. Tamam mı? Oldu mu?
Hayır. Bunda gülecek bir şey yok. Olmaz dedim. Önce benim kızım nişanlı.
Ne olmuş? Atarız nişanları, olur biter.
Peki, farz edelim ki nişanı attık. Kızımı kardeşini bu hale getiren bir adamla evlendirmeye kalksam, bir daha benim yüzüme bakar mı sanıyorsun?
İyi ama.
Ayrıca diyelim ki kızım nişanlı değil. Diyelim ki oğlun Murad'ı çiğneyip kaçmadı ve sen benden kız istiyorsun. Bu ne terbiyesiz, bu ne küstahça kız istemedir. Pazardan mal mı alıyorsun be adam? Hiç mi görgün yok senin?
Ben ne yaptım yahu?
Paran pulun olabilir ama fakir de olsalar insanları hakir görmeye hak yok. Onun için sen Sucu Rıza'nın evinden kız değil, hiçbir şey alamazsın. Hadi şimdi güle güle.
Niye kızına sormuyorsun? Ama ona konacağı serveti de anlat.
Bana bak! Şimdiye kadar babamın yanında hiç saygısızlık etmedim. Ama hemen evimizi terk etmezsen senin ağzını burnunu kırarım. Anlıyor musun? Kırarım ağzını burnunu!
Bana? Bana ha?
Evet, sana ulan! Defol evimizden!